IŞILTILI Yılbaşı. İyilik yapmak, başkalarına yardım etmek veya olumlu bir etki yaratmak, bilinçli bir çaba göstermek anlamına gelir. İyilik yapmanın birçok farklı yolu vardır. İnsanların hayatlarını daha iyi hale getirmek ve onların kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlayacak çeşitli katkılarda bulunabiliriz. İyilik yapmak, insanların, dolayısıyla toplumun daha pozitif bir yer hale gelmesine katkıda bulunmanın güçlü bir yoludur. Bu tür eylemler insanlar arasındaki bağları güçlendirebilir ve daha olumlu bir toplum oluşturabilir. İşte bugün sizlerle aynen bu duygu ve düşüncelerle %100 örtüşen bir iyilik hareketinden bahsedeceğiz. Işıltılı Yılbaşı. AHENK LEO ve KADIKÖY AHENK LIONS Kulübümüzün önderliğinde LIONS Çocukluk Çağı Kanserleri Komitesi'nin ortak hizmet çalışması ve AHENK LEO ile KADIKÖY AHENK LIONS Kulüplerimizin marka projesinin dördüncüsü olarak gerçekleştirildi. LIONS yönetim çevresi kulüplerimizin yanında LİON ve LEO dostlarımızla birlikte LIONS dışından birçok gönüllü çözüm ortağımız bu olağanüstü iyilik hareketinin önemli bir parçası oldular. Öncelikle Leo'larımız İstanbul'da 6 hastanedeki hematoloji, onkoloji bölümlerinde yatan çocuklarımızı ziyaret etti. Leo'larımız ziyaretlerinde çocuklarımızın yeni yıl hediyesi için dileklerini toplayarak merkezimizde kurulan yılbaşı ağacına asarak yönetim çevremize iletilmesi sağlandı. Çocuklarımızın hayal ve dilekleri bir kere daha herkesi harekete geçirdi. Herkes son derece hızlı ve organize oldu. Zira onlara ve ailelerine yeni anılar oluşturmak, çocuklarımızın moral bulmasına ve iyileşme sürecine olumlu bir etki yapabilir düşüncesiyle herkes bütün hızıyla çocuklarımızdan gelen dilekleri karşılama heyecanıyla hareket etti.
Hediyelere ek olarak gidilen hastanelerde yetkililerce şekillendirildiği üzere çocuklarımızın sağlık hassasiyetleri göz önünde bulundurularak uygun yılbaşı partileri organize edildi. Çocuklarımızın aileleri ve refakatçi anneler de düşünülerek hijyen ve kişisel bakım ürünlerinden oluşan hediye paketleri de hazırlandı. Ve sıra geldi o muhteşem anlara, o muhteşem buluşmalara. Bir kere daha görüldü ki çocuklarımızın dileklerini karşılamak, ailelerinin yüzlerinde gülümsemeye sebep olmak ve onlara moral ve umut verebilmek çok şeye bedel. Bu yıl dördüncüsü gerçekleşen IŞILTILI Yılbaşı Projesi ile 200'den fazla çocuğumuza ve ailelerine ulaşılarak 120'yi aşkın Leo, Lion ve gönüllüler seferber oldu. Unutulmasın ki bu tür iyilik hareketlerinin çoğalarak artması, hastalığıyla mücadele eden çocuklarımıza ve ailelerine umut ve mutluluk vermenin güzel bir yoludur. Bu yolda lider ve öncü olan, emek ve destek veren herkese şükranlarımızı sunarken, bizlerin olduğu her yerde ümit var derken şunu asla unutmuyoruz. Bir çocuk güler, dünya değişir.